Evet, tekrar merhabalar. Pilav yapacağım. Kızıma makarna, eve pilav. Sonra da bir mercimek çorbası yaparım.
Nerede gördün mü?
Şöyle dursun. Önce soğanlarını bir doğrayayım da.
Her şeyin
Ezan da okunuyor Aziz Allah Celle. Saat 12.30.
Var havası da. Alıyor. Alıyor. Alır daha. Daha çok da.
Neyse ki bu soğan iyi görünüyor.
Her
Genelde soğanlarda iş yok da.
var. Daha iyi.
Öyle.
Abi ben bırakıyorum. Ben
Doğrayayım bir yandan.
bıraktım.
Sizler neler yapıyorsunuz akşam? Aa, Ali. Ali. Uğra yanıma doğru.
Tekstilde çalışıyorum.
Tamam. Arkadaşlar önceki çalıştığım iş yerinden arkadaşa rastladım da şöyle.
Sigara maaşını yatırmadım. Kira
Dedim buraya da uğra.
Öteki çalışmaya
Gözüme çarptı birden giderken.
girdiler saat 10'da. Oradan bir çıktı gidiyor. Gene dediler kapatmış.
Öyle işte.
Ha, ama başına düştü.
4 sene bir para alamadı kızıyor adamlar.
Ha.
İdris, az çayını iç de bardaklar var toplanacak.
Tamam.
Senden rica ederim daha ne Yumurta da var, şey de var.
Sıkıntı yok.
Karşıda hoparlörcü de var, Muhammed'de var.
Ha şey bir de
Bugün bayağı yerde bardağım var, hepsine verdim.
şey söyleyeyim. O bu Hüseyin abinin kapısında şey var ya.
He, harmaşa.
Ha onda şeyimiz var.
Bardak orada da mı var?
6 tane yok, 6 tane şeyi var.
Marka mı?
Ha markası olmadığında.
Markayı düştük dedi ama bilemiyorum alınacak mıymış? Götürdü herhalde Özgür. Markanın kabı yok.
Bir de şey o motorcu vardı onunla.
Bilemedim. He.
3 tanesi vardı, 3 tanesi yoktu.
He, onu da alınacak dedi.
Ha.
Bu şeyinki nereye gitti acaba? Attı mı ki?
Kimi?
Ha, Harmaşan'ınki burada burada. Motorcununki de burada.
Ha.
Düşülecek o zaman onlardan tek tek.
Evet.
Doğru. Dün şey verildi de. Kiminde marka var, kiminde yok olunca giden tutuyor en azından. Ne kadar olduğunu biliyorlar. Ay gözüm yaşardı. Yaktı, yaktı beni.
Azıcık açayım bari. Ama o da suyum da benim kartlı olunca kıyamıyorum suyuma. Evet, yanına bir su koy, bardak koy demişlerdi veya bir şey suyu koy da çeksin demişlerdi. Çok yaptım. Niye böyle oldu? Şu anda direniyorum. Gözümle direniyorum. Ağlamasın diye direniyorum. Hiç ağlama vallahi, hiç işim değil. Evet. Şöyle. Bir güzel. Soğanla seviyorum. Siz de öyle mi yapıyorsunuz? Çoğu yapardır herhalde. Bulguru soğanlı. Ey rahmetli babam olacak ki şimdi bir sever de bulguru, yoğurtlar. Ben de çok seviyorum yoğurtlamayı. Yoğurdu üstüne dökerim. Çok hoşuma gider. Hiçbir şey aramam. Bir tek onu yesem yeterli. Şimdi domates zamanı değil. Domates koymayacağım. Salça koyacağım. Domatesi de rendeleseniz süper oluyor. Altına. Ondan sonra soğanla beraber bir güzel kavurup, evet, çok da büyük olmasın soğanlarımız diye bir kat daha üstten geçiyorum. Aslında el rondom var güya. Kullanan kim? Neyse. Evet, misafirim geldi. Çayımı içti sağ olsun, gitti. Bu arada bunu doğradık. Ay, neyi unuttum bak şimdi, bir daha mı çıkacağım eve? Özgür zeytinyağı aldı ama 2 tane zeytinyağı yukarıda. Benim burada zeytinyağım yok. Benim bu şekilde bir yön vermem lazım. Bir aşağı bir yukarı yoruluyorum. Evet, şu anda geçenlerde size tanıştırmıştım. Tarçın'ım vardı bir tane köpeğimiz. Köpek de diyemiyorum, canlı gibi o kadar duyarlı bir köpeğimiz ki harika yani. Çok tatlı, çok. Gidecek şimdi, Samsun'a gidecek. Önceki çalıştığım İmran teyzemin işte köpeği. Oraya gideceği için de dedim ki bir göreyim ya. Çok çok tatlı. En son yanıma gelemediler. Bir kapıdan gördümdü. Sevemedim de. Seveyim de dedim, öyle gitsin. Onun da yaşı var mı Allah'ım? Ona da uzun ömür versin. Onlar da can. Bayağı hastalığı var yani, insan gibi. Her türlü rahatsızlığı var. Gidip bakacağım işte. Bir göreyim öyle gitsin bakalım. Seviyorum şimdi, ben seviyorum seni.
Ha, Melek Çevçin.
Kızım.
He, Melek Çevçin.
Ay, ay. Çok tatlı, çok tatlı ya, şuna bak.
Ne yapıyorsunuz Melek?
Maşallah. Biz de iyiyiz. İşte iş yapıyordum. Ben de yemek yapmaya çalışıyordum. O arada Ali'yi gördüm.
Ha, ha.
Dedim az gel bir çayımı iç de öyle git dedim.
Açık sohbet ettik ayaküstü.
İyi yaptınız çocuğum.
Gitti işte.
İyi yaptınız.
Dedim acık bir göreyim de dedim. Öyle işim bu dedim. Uy. Oy, oy, oy. Seni daha bekletmeyeyim ben teyze. Ay ay severim ben. Tatlı çok. Anlatamam yani. O kadar tatlı ki yattı. Beni sevsin diye elini bana atıyor. O kadar ki adeta kuş şey gibi. Canlı canlı olsa bu kadar bir insan üstüne düşmez. Emin olun düşmez. Sevilmeyi her insan gibi o da. Ay, çok farklı bir şey ya. İnan herhalde onun gibisine bakardım gibi geliyor bana. Kolay kolay bir hayvan herhalde sahiplenmek. Kediyi de istiyorum ama evde olmuyor işte. Bahçelik bir yeriniz olacak ki en azından bakabilirsiniz. Gitsin bakalım inşallah. Yine görürüz, bir şey olmaz. Allah uzun ömürler versin. Hem İmran teyzeme hem de ona. Onun o arkadaşı gerçekten de arkadaşı gibi dayanağı bir ses evinde, bahçesinde oynuyor orada. Samsun'da bahçelik müsait her yer. Onu diyor huzuruna götüreyim, en azından orada rahat ediyor, huzur buluyor diyor. Ben de huzur buluyorum aynı şekilde diyor. Gitsinler bakalım. Ay, böyle şey gibi oldum bunu severken çok hoşuma gitti.
Ne diyorlar yavrum?
Evet arkadaşlar, eve geldim. Anacığım ne yaptın ne ettin aşağıda diyor. Günün şeyini soruyor bana. Neler yapıp ettiğimi.
Ben de.
Evet kızım da. Ne yapıyorsun kızım? Sakın kalem oraları çizersin.
Kendim.
Hayır yapma. Bırak onları. Bırak, koltuğa değer sonra. Ya bir türlü gri konularında tereddütte kaldım. Şeye bakıyorum renk kataloglarında kimi mavimsi olurmuş, kimi lila rengine dönermiş. Ama zannetmiyorum bunda yağ olacağını veya bak şu anda bizim burası da görünüyor. Bunlar işte bir ton daha fazla olacak. Daha böyle bir gri şeklini alacak.
Sen bir tek bir mutfağınkını yap da hoşan gitmezse hiç böyle hiç etme bari.
Niye? Yok yok öyle yapamıyoruz anne ki ya. Hoşuna gitmedi. Mutfakta zaten çok büyük bir alanımız yok ki. Nereye boyayacağız? Mutfaktan fazla oturma odası var. Diğer taraflarda çok yer kalmadı ki. Hep terek yapıldı.
Hiç sevmedim ben onu da onu diyorum.
Yok aşırı koyu yapmayacağım. Korkma anne. Aşırı koyu da olmayacak.
Evet.
Ben bugün videoya hiç girmedim. İlk girişim.
Evet sen ilk girişin. Bugün ne yaptın sen? Okula gitmedin.
Evet.
Oturdu, o televizyonu seyretti.
Kitabını kaybetmiş, gitmedi. He.
Resim yaptım.
Gümbür, gümbür ediyor televizyonda.
Ona yasaktı. Telefonu da aldım elinden. Böyle daha yok o telefon. Okula da gitse telefon olayı yok. Yapacak bir şeyimiz yok. Çünkü cezamız var. Cezamızı affettirmemiz lazım. Şu elim geldi.
Nasıl?
Kusura bakmayın, şu altta bir şey var. Çakmağın burada ne işi varmış acaba?
Evet.
Ne bileyim.
Çalışıyor mu ki bu ya?
Buradan şuradaydı. Ben de buraya koydum.
Allah'ım ya Rabbim.
Anne ben sana şöyle bir tedavi yapsam olur mu?
Ha, ne yapacağım?
Benim hani 5 doğrum yardı ve fulldü.
Yok öyle bir tedavi şu anda yapmayalım. Beni şimdi eskilerle kandırmayalım da. Gitmediğimizi sayalım, gitmemizi sayalım.
Eskilerle değil.
Gitmedik.
Eskilerle değil.
Bana defalarca söz verildi. Kitap kayboldu diyerek niye aramıyorsun şu anda sen kitabın içerilerde? Gidip içerileri arasan ya.
Anne çünkü gözümüzün önündeymiş. Sen ararken orada kurcalamışsın, görmüşsün ama fark etmemişsin.
Sana ben gösterdim 4 diyordu. 2 demiyordu ki 4 diyordu o numarası.
2. Sen ne anladın?
Sen niye bakmadın pekala? Sen niye bakmadın? Şimdi benim yanımda yalalayarak konuşuyorsun yanıma gelip de.
Vallahi.
Ha tabii işine gelmeyince. Vallahi orada sen ara dediğimde yok burada yok burada ben baktım ben baktım diye ortalığı yıkan kimdi?
Ama gerçekten bakmıştım. Sen orada 4 almadın galiba.
Neyse ana kız kavgasına <laughs> dahil olmayayım. Sizi de dahil etmeyin.
Anne biz sonuncuda mıyız? Anne son haftada mıyız?
Merhaba, nasılsınız? İyi misiniz?
Artık
Allah iyilik versin. Siz de önceden görüşemedik ne zamandan beri. İnşallah bizi özlediniz. Benim elim ağrır biliyor musun? Ondan sonra nasılsınız? İyisiniz. Allah daha iyilik versin. Ben bir şarkı söyleyeceğim size ama hangisini söylesem acaba?
İstediğini okuyayım. Yıldız Tilbe.
Çok güzel bir türkü, ya şarkısı.
Yıldız Tilbe'den mi söyleyeyim?
Anacığımın dediği gibi güzel bir tane olsun.
Ben seçtim mesela.
Ha?
Sen değilsin anneanne.
Ne söyleyeceğim Yıldız Tilbe'den? Çabuk olalım aşkım, her şeyi paylaşalım. Ben kendimi sana adadım. Sevgilim sensiz anlamsızım. Mahşere kadar benim aşkım. Her alemde senindir canım. Nereye istersen kül köle diye, sensiz ölürüm cennette.
İstersen sür köle diye, sensiz cennette.
Seni seven kalbim sana deli oluyor, anlasana. Sana dayanamıyorum, İnan ki sensiz mutlu olamıyorum. Bir ömrüm daha olsa, kollarımda son bulsa, eğer sana kavuşmak varsa, ölmek düğüm gibidir bana. Sensizlikten çok korkuyorum.
İnan kendimi bilmiyorum. Önce Allah sonra sen benim için, o bilir nasıl sevdim. Seni seven kalbim sana deli oluyor, anlasana. Sana dayanamıyorum. İnan ki sensiz mutlu olamıyorum. Seni seven kalbim sana deli oluyor, anlasana. Sana dayanamıyorum. İnan ki sensiz mutlu olamıyorum.
İnan sensiz. Emin harikasın tatlım. Bir tane daha okuyabilirsin
Anne ben de söyleyebilir
Ha, en
yani.
miyim?
güzellerinden ha.
Bir tane.
Evet.
Sonra da ben.
Bir sevgi şeyim vardı ama bulamıyorum bak. O şarkı bir türlü aklıma gelmiyor.
Ama telef hak yedi diyorsun, birisi var.
Yok onu demiyorum, onu demiyorum. Yıldız Tilbe'ninkini demiyorum. Başkasından okuyordun sen onu da.
Sevgilim benim apacık gezdim.
O değil. O değil Emine. O olursa telif hakkı yiyorum.
Dışarısı bir kar yağarken.
Başka bir şey yok.
Ben okuyayım mı?
Ne okuyacağım?
Telif hakkı yiyor. İbrahim Tatlıses olabilir.
Ben söyleyeyim.
Sevdiğin seni terk etse, bırakıp ellere gitse, artık hiç arama dese, sen olsan içmez misin? Artık hiç arama dese, sen olsan içmez misin? Gözlerim yaş ile dolsa, gül benzim sararıp solsa, benim derdim senden olsa, sen olsan içmez misin? Sen olsan içmez misin? Bir yar sevdim, yar olmadı. Bir gün arayıp sormadı. Artık umudum kalmadı. Sen olsan içmez misin? Gözlerim yaş ile dolsa, gül benzim sararıp solsa, benim derdim senden olsa, Sen olsan içmez misin? Sen olsan içmez misin ay? İnşallah şarkılarımı beğendiniz. Bu kadarlık iki tane yeter.
Anne.
Allah izleyenlere çok Allah razı olsun, bizi izleyenlere.
Sağ ol Emine.
Onları çok seviyoruz. Sizi çok seviyoruz. Bir ara çıkamadım ama olsun. Yine telafi ettim. Size şarkılarımı söyledim. İnşallah beğendiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bizde kalın. Kalın.
Anne ben hangisi?
Kara kedi.
Ne diyor bu hatun?
Ya. Kara kedi gireceğini aramıza, seni şöyle alalım otur yakınımıza. Tüm gereksiz arızalar gittik deli, en güzel sen eksisi deli. Olsun varsın seveni çok olsun özgürsün, ateşi çok ama arzularsın fotojenik, yüz yüze bakışalım hangimiz fotojenik olsun varsın seveni çok, önüme geçme yanarsın ateşi çok sana bir arzu.
<laughs> Verdi benim kız. Oy. Annesinin güzel kızı, güzel kızı. Tamam, sağ ol. Teşekkür ediyoruz. Teşekkür konuşması yap.
Teşekkür ederim beni dinlediğin için. Ben bugün giremedim ilk girişimde. Özür dilerim bugün ilk şu an girdiğim için.
Evet, sizden de özür diliyor benim kızım. Ben de yayına müdahale ettiğim için diyor. Neyse. Teşekkür ediyoruz tatlım. Ağzına sağlık. Evet arkadaşlar, bu kısa vlogumu da size göndereyim. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere inşallah. Hayırlı akşamlar diliyorum. Kapattım anacığım demez mi ki benden niye almadın? Almaz mıyım?
Evet.
<laughs>
Nasılsınız? İyi misiniz?
Oo, çok tatlı.
İnşallah iyidirsiniz. Günler çok iyi. Güneş vardı bugün. Allah'ımı seveyim, Allah'ımı.
Hava çok güzel.
Siz nasılsınız? Biz çok iyiyiz.
Allah iyilik versin.
Allah iyilik versin size de. Çoluğunuza çocuğunuza size bağışlasın Allah. Cemi cümlemizde bizi de. Ya Rabbi Allah'ım.
Herkese uzun ömürler versin, sağlık versin tabii ki.
Tabii. İşte ne yapalım şimdi? Koca anamlık beraber giderseniz beraber gidin.
Aynen. Anacığım ayrılmayın diyor kesinlikle.
Tek gitme, ayrılmayın birbirinizden. Ortalık kötü.
Siz baraba gidin, baraba gelin. Tabii pazar günü olsun gidemezsin ha.
Oy canımsın.
Pazar, cumartesi.
Neyse yavrum, iyi akşamlar dileyelim. Çünkü çok gece oldu, vlogumu bir an önce atayım.
Ha. Haydi iyi akşamlar. Çok seviyorum sizi. Kızımın kanalından ayrılmayın.
Oy, oy <laughs> yavrum benim.
Çocuğumun kanalından. Çocuğum ya Rabbi Allah borcunu vermek nasip etsin çocuğuma.
Amin cümlemize cümlemize ya Rabbi.
Cümlemize de bize de çoluğumuza çocuğumuza yavrum.
Çok sağ ol yavrum, ağzına sağlık.
Siz de iyi akşamlar.